Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle kanalımı niye bıraktığımı söyleyeceğim. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar.
Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar kanalı bıraktım çünkü video izlenmiyor. Blockman Go Pay to Win oldu. Parayla kazanma şeyi. Ultra Go öldü. Yorumlarda kimse yorum yapmıyor. Short kazandırmıyor. Zaten dokuz yüz küsur abonede takılı kaldı. Kanal video çekmeyi şöyle düşünüyorum. Yılbaşı. Yılbaşı gelirim. Ocak'ta Şubat'ta falan gelirim işte. Ocağın ilk haftası gelir. Ondan sonra işte ne bileyim bırakmayacağım. Hala olacağım. Arada short videosu yüklerim işte. Öyle işte. Ama kanalı kapatmıyorum. Arada sırada video çekeceğim. Sadece uzun video çekmeyi pek düşünmüyorum. bin abone olursam katıl butonu açılacaktır. Minimum üyeliğimiz beş lira olacak. Minimum üyeliğin ismi de Mubfun ailesi olarak geçiyor. İsterseniz katılırsınız, katılırsınız adamsınız, katılmazsanız canınız sağ olsun. Abone olun. Gerisi önemli değil. Ha, katılırsanız canınız sağ olsun. Kanal destekçilerimiz maalesef yok. Daha yok. İleri zamanda olur Allah izin verirse. Kanal bağlantıları şöyle. Yaşasın be yaşasın sahibi, arşivci arkadaşım ve Discord sunucum ve beni ile girin işte. Girmezseniz can sağ olsun ona. Kanalımda yaşasın be yaşasın videosu şu yüzden bayağı bir çok. Hem kendisi Milkshake abinin, yani Milkshake Emir abinin sahibi elli beş bin görüntülenme aldı. Bunun için size çok ama çok teşekkür ederim. Adamsınız. Kanalda Yaşasın be Yaşasın çok ünlü. Kanalın bir parçası oldu. Kanalda üç kişi var. Biri ben, biri Fatih Reis bin dört yüz elli üç, biri de Milkshake.
Milkshake yaşasın be yaşasın sahibi. Fatih Ayrancı, Fatih Reis bin dört yüz elli üç. O da kanal yaşasın be yaşasın arka planda müziği çalan Blast Pop sahibi. Yani sesi ondan aldım aslında. Ama artık öyle bir ses yok. Tamamen Mahsun introsu ve arada sırada minyonlar introsu falan. Çılgın işte. Ya konuya geçelim. Kanalı bırakmıyorum. Niye bırakmıyorum? Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Öyle bomboş video çekeceğim. Aslında video çekmek istemiyorum. Çünkü sıkıcı. on saat editle uğraşıyorsun. Hiç izlenmiyor. Yorum da almıyor. Like da almıyor. Yaşasın. İşte o bayağı bir kazandırıyor. Mesela bu da beş yüz bir K izlenir ve izlenmez. Eskisi gibi kitle yok. Kitle bozuldu. Böyle işte. Neyse arkadaşlar, bu bir açıklama videosudur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye.